teşekkür ederim. Adım Samuel. 25 yaşım. İlginç, enteresan bir fiziğe sahibim. Hem cinsime ilgim yok. Karşı cinsine de ilgim yok. Hiçbir cinsime benim ilgim yok. <laughs> Küba göçmeniyim. Çok iyi salsa, latino, rumba, samba, çaça yaparım. İnsaniyim, humanistim. Benimle ilişki kuracak insanı tanımak isterim. O yüzden mutlaka karşı karşıya gelmeliyiz. Cinsel olarak zayıf yaratılışlıyım. Önemli değil. Her şey mi canım seks? Benimle insani olarak muhatap olmayın Ben karşımdakilerin iletişim kurmam. Gözlerimden anlamasını isterim. Bakıştım mı olay bitmiştir benim için. Anne baba çok önemli. Bilgisayar şart. Yabancı dil ilk tercihim. Kalbimin çiçeğini Küba'dan getirdim. Almaz mısın? <laughs> Adım Samuel. 25 yaşım. <laughs>